Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan Granny 2 oynayacağız. Bugün Granny'yi bu sefer normal botta mı? Normal modda bitirip siktir olup gidiyorum. Tamam mı? Şu Granny 2'yi bir türlü normal modda bitiremedim. Daha biz ekstremi bitireceğiz yani. Neyse başlayalım hemen hızlı bir şekilde. Bu videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Like, abonelerimiz azalmış. Çünkü 3 aydır video çekmiyorsun mal. Hadi başlıyoruz. Siktir git. <clears throat> İnşallah elimiz ayağımız titremez ve birinci gündeyiz. Hadi bakayım. Bu normali bitirdikten sonra ekstremi bitiririm. Granny 1 videosunda gelecek bu arada, onu söyleyeyim. Anasını satayım. Ha öyle aç oğlum. Ah Granny. Sen oradan çıkma lan. Aa lan kasma. Lan aç aç. Ağzına edeyim. Aa burada silah lan. Şimdi sıçtım ağzına, gel gel. Gel lan. Ağzına sıçtım seni. Tövbe, önümde domalma. Ah. Kafanı iyi diyeyim, ver şunu. Aa oğlum. Ya hani şu GTA San Andreas'ta kapıyı tık şey falan silah sıkmaktan alışmış artık elim. GTA San Andreas oynuyorum bu arada, ben onu söylemek isterim. Kapının kolu bu. Door lock. Kapı kilidi galiba bu. Tamam, wrench orada. Yani İngiliz anahtarı. Tamam, ehliyeti aldık. Şu. Gasoline orada. Et burada. Tamam. Doğdu. Doğdu. Doğdu ve geliyor şu an bence.
Şuradan bir padlock ver diyecektim. Başını verdi. Abi gelin artık hadi. Neredesiniz? Aha geldi biri. Kafana soktu. Parçayı ver, salak mısın? Bak şu da karısının yanında gelecek hemen. Adım kadar eminim şuradan çıkacak. Ne dedim? Abi çözdüm ben bu oyunu, çözdüm. Anahtarı versene sen. Ya bak. Oğlum bu nasıl ki eski kebapçı mısın sen? Sizin uyumluluğunuzu seveyim. Bot ki bot bu lan. Abi konuşamıyorum ya. Bizim evimizde niye duruyor? Levye. Şuradan bir silah anahtarı verirsem müteşekkir olacak diyecektim de vermiyor. Tamam. O orada, şu şurada, bu şurada. Aa, şunu alayım ben. Eğer benim gideceğim yerden çıkarsa seni öldürürüm. Ah! Şunu ver he. Şimdi bu buradan çıkacak diye korkuyorum. Bence çıkmaz. Değil mi lan Grandpa? Ama çıkarsan da ağzına sıçarım. Siktir git. Siz nasıl bir yaratıksınız Allah ay. Burası neresi abi?
Grandpa icabına mı baksam? Tövbe tövbe. Aman aman telif yemeyeyim ben. Aa! Lan ne yapıyorsun sen burada? What the hell? Kafayı yemiş. Tabi elin karısı ne yapsın ha? Kafayı yemekte haklı. Bu oyunu oynarsa ben de kafayı yerim mesela. Gidip gidip saçma şeyler. GTA San Andreas videosu çekmiyorum da Granny videosu çekiyorum mal gibi. Brawl Stars videosu çekeceğime. Grandpa doğduysam var ya. O değil de bu silah anahtarı nerede? Tak şunu şuraya. Abi bir tane padlock key lazım. Gasoline. Tamam tamam. Sadece padlock key kaldı şu anda. Bak şimdi bir dakika. Tekrar hesaplayalım. Şimdi bunun ne direksiyonunu bulduk. Gasoline'ı bulduk. Boat key ve padlock key kaldı. İkisini yaptıktan sonra harika. Allah bak. Granny arkamdan geliyordu. Grandpa oradan çıksaydı gerçekten oyunu siler atardım. De bu Grandpa nerede? Aha oradaymış. Ama sizin ikinizi de şimdi ben bayıltmadım mı? Hani ben de bir insanım ya, ben insan evladıyım. Siz bir yaratıksınız. Bak biri geliyor biri gidiyor. Sen o nasıl bir lan? Boğazını sıçayım Granny diye. Mal. Git lan. Git. Şöyle şuradan ben. Zaten Grandpa geldi o gidene kadar ya.
Neredesin lan? Granny aşağıdan mı geleceksin yukarıdan mı geleceksin onu söyle bari. Sizi şu ikinizi de bir vurayım da o zaman görsünler. Ha geliyor biri. Gel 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 aslanım gel. Sana çok ihtiyacım vardı. Sen de gel. Nerede lan bu? Grandpa adınız. Şimdi neredesin? Lan neredesin? Zaman gidiyor. Üst kata çıktım değil mi? Hadi. İkisini de geberttim. Şimdi gasoline alacağız. Bu arada ben bir yer daha biliyorum. Oraya gideceğiz büyük ihtimalle. Orada padlock key veya bot key çıkacak. Ondan sonra kaçış abicim. Doldur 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 doldur. Zaman gidiyor, zaman gidiyor, zaman gidiyor, zaman gidiyor. Hadi hadi hadi. Tamam. Bunu at abi. Aslanlarım sen doğdun mu? Doğduysanız siz ne ara doğdunuz? Bak büyü bozulmasın abi. Şu an müteşekkir gidiyoruz. Şuradan nereye alayım? Ama şimdi buranın kaç. Kaç. Hadi. Çok sıkıntı iş. Şimdi silah alıp üst kata tekrar çıkacağız şunun ikisini bayıltıp. Yahu git artık, git artık, git artık.
Where are you?
Hemen hemen. Şu Grandpa'yı da bir tecavüz edeyim ben. Tamam, bunun ikisi gitti. Şimdi en kritik noktaya geldik. Şimdi buradan ne verecek bakalım. Ama buraya Cane Cutter lazım ki. Biz onu nereden bulacağız? Belki şansımıza çıkar da. Dur. Hızlı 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 aşağı inmen lazım senin. Hemen hızlı bir şekilde aşağı inmen lazım senin. Şimdi şuraya at abicim. Levyeyi ver dayı. Sen şuradan aç bakayım, Cane Cutter var hadi. SFK verdi. SFK verdi. SFK'den ne çıkabilir? Padlock çıkabilir. Tamam. Bu da olur reis. Hep şu yerleri karıştırıyorum var ya. Aç lan şunu. Anasını satayım. Kapı kilidi verdi. Ağzına sıçayım. Ama bunda elektrikleri kestik. Hand floor'da. Onu açtık. Elektrikleri kestik. Kapı kilidini aldık. Padlock kilidi aldık. Şu an kapıdan kaçabiliyoruz. Buraya gelmişler. Bakın orada tuzak var. Ama padlock key galiba şu hani neydi onun ismi? Heh. Neydi? Levye'nin şu bir tane kasa var ya şurada bakın. Şurada. Şurada bakın. Benim gösterdiğim yerde orada bir tane daha kasa var. Orayı açtıktan sonra ağzına sıçayım. Ödüm koptu. Ödüm bokuma karıştı. Geliyor geliyor geliyor. Benden hızlı mısın lan sen? Yok. Kapıyı kapattım.
Silah ver. Gel bakayım dayı. Sen bize ne yapıyordun? Aferin oğluşuma. Benim silahımın ucu. Ananı satayım. Nereden geliyor lan? Dışarı mı şarabına ha. Tamam bu yine burada dursun dayı. Levyeyi nereye bıraktık biz şimdi? Levye, levye, levye. Şuraya baktık mı lan? Bakmışız da. E biz levyeyi nereye bıraktık? Levyeyi. Ha biz levyeyi aşağıya bıraktık. O zaman şunu da takak. Gitmişken elimize yapışmasın. Okey. <clears throat> Bunun ikisini de bayıltacağız galiba. Gene. Maalesef ki. Sizin süreniz olmadı. Abi bantını affedersin yani. Arkana bakmadan kaç. Arkana bakmadan kaç. Ah! Sıçayım babanızın şarabına. Yemin ederim. Yani şu an içimden ter döküldü. Şu an büyü bozulmadı Allah'tan ki. Yemin ederim altıma sıçıyordum ha. Gidin lan. Yukarı gidin, bir yerlere gidin. Oraya gidiyor, oraya gidiyor. Sarsın. Siktir git. Tamam sen de gel dayı. Yukarı mı çıkıyorsun lan sen? Yo. Bu şuraya gitti.
Sen çocuğuna yemek mi ya? Grandpa ağzına sıçayım Grandpa burada. Git lan. Lan şunun ucunu takak da yatak niye at? Git lan. Şimdi levye. Ha şunu elektriği kes. Şunu elektriği kesiver dayı. Şimdi arkadaşlar ikisini de bayılttım. İki köri sosu da bayılttım. Ama wrench nerede ya şimdi? Heh. Kapı anahtarını tak. Ah! Oğlum siz ne ara doğdunuz ya? Yemin ediyorum 20 saniye geçmedi öldüreli ya. Bütün boyu bozuldu ya. Ah oğlum ne? Allah'ıma kitabıma ses çıkartmadım. Orada bulmak yok. Bunlar zaten hile olduğu için. Yanımdan geleceğim belliydi zaten. Bana bak yetişirsin oğlum. Abi son bir padlock key kaldı. Onu da alıp yok gideceğim bu evden ya.
Yukarıya çıkıyor. Siktir git yukarıya. Şu Granny nerede? Ah! Sakin. Calm down baby. Let's go party. Silah ver. Ben koymadım mı? Lan bitiriyoruz lan. Şunun ikisini öldürüp başka bir şey istemiyorum. Gel bakayım sen. Granny. Uza. Onu satayım sen. Sen ne diyorsunuz lan siz? Ama gidip de şimdi başka bir şey verirsen seni gerçekten burada oyun diye gerçekten ayıp şeyler yapacağım ha. Şurada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Tamam. Olur. Şimdi direkt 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 hemen koş oraya. Hemen koş oraya. Koşman lazım senin. Padlock key'i alıp kaçacağız sadece. Padlock key'i al kaç. Bitiriyoruz lan. Bitti lan. Bitti lan. Bitti lan. Ne oldu lan? Oh. Arkadaşlar uzun zaman sonra normal modu bitirdik. Yani ben Granny 1'e çok alışmışım. O yüzden yani Granny 1'e çok alıştığım için yani nasıl desem.
Ev. Evin haritasını bilme şekli yani. Mesela bu evin haritasını çok bilmiyorum. Ama Granny 1'i acayip yani. Olmayan yerleri bile biliyorum. Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.